Bu dersimizde reçete modülüne giriş yapıp reçete modülü üzerinde yer alan parametrelerden bahsedeceğiz. Reçete modülüne gitmek için KerzzPOS'un yönetim modülünü açıyoruz. Karşımıza gelen ekranda kullanıcı adı ve şifremizi giriş yaparak programa giriyoruz. Üst sekmelerde yer alan ürün yönetimi butonuna basıp ürün reçetesine tıklayarak reçete modülüne giriş yapabiliriz. KerzzPOS üzerinde hem ürünlerinize hem de stoklarınıza reçete tanımlayabilirsiniz. Dolayısıyla reçete tanımı yapacağınız ürünün üzerine gelip yukarıdaki ürün reçetesi butonuna tıklayabilir ya da ürüne sağ tık yapıp reçete diyebilirsiniz. Bu ekrandaki depo seçimi bu reçeteyi hangi depoya giriş yaptığınızı gösterir. Birden fazla deponuz var ve depo bazında reçete kullanmak istiyorsanız buradan depo seçimi gerçekleştirebilirsiniz. Göster butonu bu depoya göre reçetenin içeriğini ve maliyetlerini gösterir. Kaydet butonu reçetede yapmış olduğunuz değişiklikleri kaydeder. Buradaki combo box üründen kopyala işlemi yapar. Yani bir ürüne kopyaladığınız reçeteyi başka bir ürüne buradan önce ürünü seçip sonra üründen kopyala diyerek bu reçeteyi de kopyalayabilirsiniz. Reçete temizle butonu girmiş olduğunuz reçetenin içeriğini temizler. Buradaki ekranda reçetenin toplam maliyetini ve burada da reçetenin satış fiyatına göre maliyet yüzdesini gösterir. Reçete girişlerinizi yaparken bütün reçete girişlerinizi ilk önce 0 nolu deponuza yapmanız gerekir. Eğer diğer depolarınızda farklı bir reçete yoksa program otomatikman sizin 0 nolu depoya girmiş olduğunuz reçeteyi kullanır. Reçetenize ürün ya da stok ekleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, ben dana kıyma ekledim köfte menüme. Eklediğim stoğun ya da ürünün birimi otomatikman gelecektir. Miktar kısmında bu ürün için verdiğim, yani bir adet köfte menü için verdiğim dana kıyma miktarını giriyorum. Buradaki paket servis ve masa servis parametreleri ise şu işe yaramaktadır. Yani ben bu ürünü paket serviste satarsam stoklarımdan 100 gram dana kıyma düş, masa serviste satarsam stoklarımdan 100 gram dana kıyma düş demek. Ama örnek veriyorum, peçete sadece paket serviste verdiğim bir ürünse masa servis tikini kaldırırım ve ben her köfte menü sattığımda paket servisten satıyorsam stoklarımdan peçete düşer ama masa serviste satıyorsam stoklarımdan peçete düşmez. Masa servis ve paket servis parametreleri de bu işe yaramaktadır. Şimdi bir sonraki dersimizde detaylı bir şekilde reçete girişlerini göreceğiz.